Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hangi tip temettü hisselerinden kaçmalıyım, çıkmalıyım bunu konuşuyor olacağız. Temettü yatırımcılığı her ne kadar çok iyi bir format olsa da, temettü yatırımcılığı her ne kadar her Türk yatırımcısının yapması gereken, uzun vadede bizi zenginleştirebilecek, enflasyondan koruyabilecek, aslında para kazandırabilecek önemli bir yatırım metodu olsa da bazı temettü hisseleri kaçmamız, çıkmamız, uzak durmamız gereken cinsten oluyor. Bunları da bilmemiz gerekiyor ki çünkü bizi zenginleştirecek, enflasyondan koruyacak temettü yatırımcılığı değil, doğru temettü yatırımcılığı, doğru hisselerden oluşan bir portföydeki temettü yatırımcılığı olacaktır. Bunu unutmamamız gerekiyor. Bu yüzden temettü yatırımcılığı içerisinde uzak durmamız gereken bazı şirketler de mevcut. YouTube'a girip Finans ve Borsa kanalı temettü yatırımcılığı eğitimi yazarsanız otuz videodan oluşan bir temettü yatırımcılığı eğitimimiz olduğunu görebilirsiniz. Ve bu sayede doğru temettü hisselerini seçebilmeyi, hangi temettü hisselerinin iyi, hangilerinin kötü olduğunu da çok rahat şekilde videolar içerisinden anlayabiliyor olacaksınız. Şimdi gelin birlikte birkaç maddede kaçmamız gereken, uzak durmamız gereken temettü hisselerinin tiplerini inceliyor olalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olarak ve beğeni butonuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi ilk ifade etmem gereken şey şudur ki burada anlatacağım ve birazdan örneklerini göstereceğim hisse senetleri aslında verileri göstermek için kullanacağım hisse senetleridir. Mesela birincisi, zarar eden temettü şirketlerinden uzak durmalıyız diyeceğim. Ve sizlere örnek olarak zarar eden bir hisse göstereceğim. Ama bu hisse doğrudan hisse bazlı değildir. Örneklemi gösterebilmek için kullanıyorum. Yani hisselerin isimlerine aldanmayın, tamamen örnek olarak gösteriyorum. Hisseleri bağlamaz. Bunu tekrar belirtmek istiyorum. Hemen başlayalım. Uzak durmamız gereken, kaçmamız gereken temettü hisselerinin başında zarar eden temettü şirketleri geliyor. Çünkü şirketler eğer zarar ediyorlarsa temettü dağıtamazlar. Çünkü temettü net dönem karı üzerinden dağıtılır ve ödenmiş sermayesi yani ortak sayısıyla ilişkilidir. Bu yüzden şirket eğer zarar ediyorsa, kar edemiyorsa o sene dağıtamayacaktır demektir temettüsünü. Ve bu da bizim uzak durmamız gereken temettü hisseler arasına bizi sokar. Buradaki önemli yanlışlıklardan bir tanesi şirketin bir çeyrekte zarar etmesi onun temettü dağıtamayacağı anlamına gelmez. Çünkü şirket dağıtacağı temettüyü bir senelik gelirinden dağıtır. Tabii ki bizim istediğimiz şey aynı bu satışlarda gördüğümüz gibi her geçen çeyrek üzerine koya koya gitmesi ve oradan oluşan kümülatif toplamdaki net karı bize dağıtmasıdır. Fakat bu yüzden bazı noktalarda, bazı çeyreklerde zarar edebilir. Bu demek değildir hiç temettü dağıtmayacak ama güzel bir yükselişle karını arttıran bir şirket varken iki çeyrek karını arttırıp bir çeyrek zarar eden bir şirketi tercih etmemiz mantıklı olmayacaktır. Şimdi Ülker'e baktığımız zaman iki bin yirminin dokuzuncu ayında, on ikinci ayında ve iki bin yirmi ikinin üçüncü ayındaki bilançolarında, yani üç çeyreğinde de gördüğünüz gibi zarar etmiş. Yani bu sene o yüzden Ülker tarafında temettü dağıtımının pek mümkün olmadığını görebiliyoruz. Bu da bizim için temettü hisselerinden uzak durmamız gereken ilk kriter, zarar eden şirketler.
Normalde baktığımızda Ülker'e iki bin yirmi iki yılında yüzde üç buçuk verimliliği vardı. Çok yüksek sayılmaz ama fena da değil. iki bin on iki yılına baktığımızda yüzde on iki nokta yirmi ikilik bir temettü verimliliği olduğunu görüyoruz. Ama bu sene ve bundan sonra özellikle de bu zararları bir müddet kurtarmaya çalışacağı için bu şirketler temettü için çok uygun olmayacaktır. Yani birinci burada kıstasımız zarar eden şirketlerden uzak durmalıyız. Hemen gelelim ikinci kıstasımıza. İkinci kıstasımız riskli ve geleceği olmayan, büyümeyen şirketlerden uzak durmalıyız. Çünkü bizler aslında temettülerde sermaye artırımı ve temettüler kısmına gittiğimizde hisse başına büyüme isteriz. Yani geçen sene sıfır nokta sıfır dokuz kuruş dağıttıysa örnek veriyorum beş sene sonra altmış kuruş dağıtsın, beş sene sonra bir lira dağıtsın, beş sene sonra iki lira dağıtsın gibi hisse başına netin büyümesiyle devam etmesini isteriz. Bu yüzden şirket riskliyse, şirketin geleceği yoksa, şirket büyümüyorsa bu pek olmayacak bir işlemdir. Sürekli olarak elli kuruş dağıtmasının, sürekli olarak bir lira dağıtmasının bizim için bir anlamı yoktur. Biz burada sürekli büyüme isteriz. elli kuruş, altmış kuruş, yetmiş kuruş, bir lira, bir buçuk lira, iki lira, iki buçuk lira, üç lira, üç dört lira, beş lira diye ilerlemesini isteriz. Bu yüzden mutlaka bunu bilmemiz gerekiyor. Ben şimdi yine bir örnek olarak sizlere ara dönem faaliyet raporunu Ereğli'nin açtım ve şurada gördüğünüz yıllık faaliyet raporunu açtım. Şimdi yıllık faaliyet raporuna gelince hemen bir sağdaydı. Her şeye geleceğimize daha iyi yön verebilmek için diye hazırlanmış bir başlığıyla iki bin yirmi bir entegre faaliyet raporu olduğunu görüyoruz. Bakın içindekiler bizim için aslında her şeyi burada özetleyecek. Şöyle geldiğimizde yönetim kurulu başkanları, mesajları vesaire görüyoruz. iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi birde maden meteoroloji şirketlerimizi görüyoruz. Stratejik yaklaşımı görüyoruz ki burası bizim için çok önemli. Sürdürülebilir büyüme başlığı adı altında şöyle işaretleyeyim görebilirsiniz. Finansal performansı, müşterinin çözümü ortağı, ürün yönetimini, süreç geliştirme çalışmalarını, tedarik zincirini burada inceleyip okuyabiliyoruz. Mutlaka okuma yapmamız gerek. Aşağı geldiğimizde genel bakış içerisinde yine bizim için risk algısını burada yönetebiliyoruz. Ekonomik ve sektörel ortamı, hisselerdeki gelişmeleri, yatırımları, üretim ve satışları çok güzel şekilde görebiliyoruz. Kurumsal yönetim içerisinde risk yönetimini, risk yönetim projelerini çok güzel şekilde görebiliyoruz. Ve bunlar bizim için aslında hem riski analiz edebilme ve riskli olmayan şirketleri bulabilme konusunda, hem geleceğin sektörü olup geleceğin hissesi olup olmama konusunda, hem de büyüyüp büyümeme konusunda bizlere çok güzel bilgiler veriyor. Yine büyüme büyümeme konusunda Ar Ge ve inovasyonlara ve aynı zamanda dijital dönüşüm ve teknoloji kısımlarındaki raporları da okumamız bizlere çok şey katacaktır. İkinci kriterimiz riskli, geleceği olmayan ve büyümeyen şirketlerden uzak durmaktır. Bunu da yapabileceğimiz şey ya yıllık faaliyet raporu ya çeyreklik faaliyet raporlarını inceleyerek bu sayede şirketlerin veya sektörlerin geleceğini, riskini, büyümesini çok net şekilde anlayabiliriz. Bir diğer önemli nokta hisse başına büyümeyen şirketler. Biz ne isterdik her zaman? Hisse başına net T L'de düzenli ve sürekli bir büyüme olsun. Tamamen örnek olarak gösteriyorum. Şu an bakın gördüğünüz gibi hisse başına brüt T L'ye bakacağım küsuratlar karışmasın diye. Sabancı Holding'deyiz. Geçmiş yıllarına baktığımızda bakın iki bin beşten tutun iki bin on beşe kadar hisse başına büyüme diye bir şey söz konusu değil. on kuruş, yedi kuruş, on kuruş, on kuruş, yedi kuruş, on kuruş, on beş kuruş, on kuruş, on kuruş, on kuruş, on kuruş. Son on sene içerisinde, yani iki bin on beş dahil, iki bin beş dahil olmak üzere bu on sene içerisinde hiçbir şekilde hisse başına T L'de büyümenin olmadığını görüyoruz. Nette de brütte de bir büyümenin söz konusu olmadığını görüyoruz. Brütle net arasında bildiğiniz gibi bir stopaj kesiliyor. O yüzden brütten nete geçerken böyle bir küsuratta düşme oluyor. Eğer hisse başına şirket büyümüyorsa şirketin fiyatının artması da mümkün olmayacaktır. Bu yüzden biz mutlaka hisse başında büyüme istiyoruz. Ha, son zamanlarına geldiğimizde yirmi kuruş, otuz kuruş, otuz beş kuruş, yetmiş beş kuruş diye büyümesinin devam ettiğini görebiliyoruz. Ama bu bağlamda baktığımızda özellikle örnek olarak gösterdiğim için geçmiş yıllarda hisse başına büyümeyen şirketleri temettü şirketi olarak kabul etmeyip bu tip hisselerden çıkmamız, uzak durmamız gerekiyor. Yine bir diğer önemli konu dağıtma oranı ısrarla düşükte kalan hisseler. Şimdi baktığımızda Sahol'de görüyoruz bunu. yüzde yirminin üzerine hiçbir şekilde geçiş yok. En tepede yüzde on sekiz görüyoruz. Ortalama yüzde on beş marjlarında devam eden bir dağıtma oranı görüyoruz. Aynı şekilde bunu çok yüksek temettü verimliliğine sahip Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A L G Y O'da da görüyoruz. Yani yanlışlıkla dağıtma oranını yükseltse biraz şirket, şöyle söyleyeyim size, en az on kat yapar. üç yüz dört yüz liralar mertebesine gider. Şaka değil. otuz liralık bu hissenin üç yüz dört yüz lira mertebesinde görürüz. Neden bakalım. Şimdi temettü verimliliği iki bin yirmi iki yılı içerisinde hisse başına brüt bir lira altmış beş kuruş. Zaten brüt eşittir net var çünkü G Y O yani yatırım ortaklığı olduğu için burada brüt ile neti eşittir. Bir stopaj kesintisi de yok. yüzde on da buradan kazanmış oluyoruz aslında. Büyümeye baktığımızda on üç kuruş, yirmi dokuz kuruş, yirmi iki kuruş, kırklara çıkıyor, altmışlara çıkıyor, bir liralara çıkıyor. Burada iki liralar görülüyor. Bir miktar burada düşüş sağlanıyor. Sonra bir lira altmış beş kuruşlarda tekrar olduğunu görebiliyoruz. Burada iki bin dokuz ile iki bin yirmi arasında da şöyle gördüğünüz gibi yüzde beş yüzlük bir bedelsizi olduğunu, yani bu iki bin yirmide aslında iki bin on dokuzdan sonra iki bin yirmideki düşüşün de buradan kaynaklandığını görebiliyorsunuz. Yoksa toplam temettüye baktığınızda iki nokta üç, dört nokta altı, beş, altı, on, on beş, yirmi yedi, kırk, elli, yüz olarak gittiğini görebiliyoruz. Yani artış muazzam. Burada bir bedelsiz dağıtıldı, eldeki hisse sayısı arttığı için bu şekilde gerçekleşmiş olduğunu görebiliyorsunuz. Ne kadar bedelsiz? yüzde beş yüz, altı kat bedelsiz verilmiş. Yani şunu altı ile çarptığım zaman üç buçuk lira dağıttığını görebiliyoruz. Şu anda dağıttığının on liralar mertebesinde olduğunu görebiliyoruz. Muazzam bir büyüme söz konusu. Temettü verimliliği çok güzel. Muazzam bir hisse başına brüt net büyümesi var. Toplam temettü büyümesi çok iyi. Ama dağıtma oranı ısrarla yüzde on mertebesinde kaldığı için hisse ilerleyemiyor. Bakın şu anda hisse yüzde dört nokta yirmi verimlilikte iki bin yirmi ikide dağıtım sağlamış. Eğer ki yüzde sekiz yerine yüzde yüzünü dağıtsaydı hisse yüzde elli temettü dağıtacaktı. Bakın yüzde elli temettü dağıtacaktı diyorum. Ve bu oran muazzam bir oran olacak. Şirketi dediğim gibi çok ciddi fiyatlara götürecekti. Yani hisse başına on katı dağıtma potansiyeli olduğunu görüyoruz. Bu da hisse başına ortalama on altı on yedi liraları gösterir. Bu da ortalama iki yüz liraları bizlere gösterir hissede en baş noktada. Yani bizler mutlaka temettü yatırımı yapmak istiyorsak, her ne kadar şirket muazzam büyüyor da olsa temettüden yararlanmak istiyorsak ve kartopu etkisinden de yine yararlanmak istiyorsak mutlaka dağıtma oranı ısrarla düşükte kalan şirketleri seçmememiz gerekiyor. Bu ısrarla düşükte kalandan dediğim bazı noktalarda düşük olabilir. Bazı yıllar düşük dağıtma oranı tercih edilebilir. Konjektürden, risk analizlerinden dolayı. Ama yıllar boyunca bu tip gördüğünüz yüzde onun üzerine geçmeyen bir dağıtma oranı varsa ne yazık ki temettü şirketi olarak kabul edemiyoruz.
Bir diğer önemli nokta şirketlerin halka açıklığı. Halka açıklığı çok olan şirketler ve öz sermaye karlılığını arttırmayan şirketlerden de yine uzak durmamız gerekiyor. Mesela Alarko Gayrimenkul'e baktığımızda yüzde kırk sekiz nokta yetmiş altı olduğunu görüyoruz. Burada herhangi bir sorun yok ama yüzde yetmiş ve üzerinde halka açıklığı, yani fiili dolaşım oranı olan ve aynı zamanda temettü şirketi olduğunu iddia eden veya temettü dağıtan şirketlerden yine uzak durmamız veya kaçmamız gerekiyor. Bunun önemli nedenlerinden bir tanesi şirketin büyük bir kısmına patron veya ortaklar sahip olursa temettü onlara da yarayacaktır. Bu yüzden adil bir temettü tarafında gidip geldiklerini görebileceğiz. Ama fiili dolaşımı yüzde doksan ve yine de temettü dağıtmaya çalışıyor veya dağıtacağını iddia ediyor. Burası bizim için çok mantıklı olmayacaktır. Yine diğer önemli noktalardan bir tanesi öz sermaye karlılığını sürekli olarak arttırmasını istemeliyiz. Şirket öz sermaye karlılığını arttırdığı sürece doğru kar edebilir ve doğru kar ettiği sürece iyi temettü dağıtabilir. Şirketin öz sermaye karlılığı bir kere şu an açıklanan risksiz faiz oranının altında kalmaması gerekiyor. Risksiz mevduat oranı şu anda yüzde on beş ise yüzde on beşin üzerinde, yüzde yirmi olduğunda yüzde yirminin üzerinde, yüzde on ise yüzde onun üzerinde olması gerekiyor. Öz kaynak karlılığı faiz oranlarının altında kaldığı sürece bu işte bir sıkıntı olduğunu görmemiz, bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden mutlaka karlılığında incelediğimizde hem çok güzel bir artış olması gerekiyor. Mesela bunu hemen bir örnek olarak ezbere bildiğim için açıyorum. Yükselen Çelik hissesini burada göreceğiz. Bakın ok gibi bir artış görüyoruz. Yüzde kaç? on beşten başlamış yirmi dört, otuz iki, elli bir, altmış olarak gidiyor. Tabii ki belli bir noktada bozulacaktır, ara ara düşüşler olacaktır ama güzel bir ilerleyişi görmek ve bunu özellikle orta seviyelerinde yakalamak muazzam karlılığı hissenin büyümesinde yanında getirecektir. Tabii ki bu hisse temettü hissesi değil ama temettü hissesi olduktan sonra bu şekilde bir öz kaynak karlılığında büyümeyi mutlaka istiyoruz. Mesela Ereğli tarafında bunu görebiliyoruz. Bir diğer önemli nokta, benim en çok sevdiğim noktalardan bir tanesi, bir kafein açacağım şimdi. Kafein hissesini açıyorum. Maddi olmayan duran varlık. Tabii ki büyük sanayici temettü şirketlerinde bunu çok göremiyoruz. Ama özellikle Amerika tarafına baktığımızda Türkiye'ye de yeni yeni gelen bu oluşumlarda maddi olmayan duran varlık diye bir gerçek var. Maddi olmayan duran varlık ne demek? Size öncelikle onu söyleyeyim. Maddi olmayan duran varlık şirketin elinde bulundurduğu telif, lisans hakkı, patent hakkı, kullanım haklarıdır. Yani bu şirketler bir şey bulur. Örneğin demir çelikten örnek verelim. Ereğli gider yeni bir alaşım bulur. Bu alaşımı diğer demir çelik şirketlerine satar. Sadece kullanma hakkını vermesiyle para kazanır. Fiili olarak o ürünü üretip satmasına gerek yok. Senin kullanmana izin veriyorum ve bana yılda bir milyon dolar ödeyeceksin. Senin bunu üretip satmana izin veriyorum. Bana yılda karından yüzde otuz vereceksin veya on milyon dolar ödeyeceksin der ve elini kolunu oynatmadan sıfır masrafla çok ciddi karlar edinmiş olur. Çok ciddi kar kazanır. Bu yüzden şunu çok net olarak söyleyebilirim ki maddi olmayan duran varlık şirketlerin büyümesinde çok kritik önem taşıyor. Özellikle uzun vadeli karlılıklarında. Biraz daha dediğim gibi Amerika tarafında başlayan ve Türkiye'de yavaş yavaş gelen yazılım şirketlerinde bilhassa çok çok önemli. Tabii demir çeliklerde, inşaatlarda, çimento şirketlerinde falan daha az oluyor ama özellikle yazılım tarafında bunu gerçekleştirdiğimizde, bu tip şirketlere yatırım yaptığımızda uzun vadede çok iyi olduğunu görebileceğiz. Bakın kafeine mesela bir milyon maddi olmayan duran varlıkla başlıyor. kırk milyonlara çıkıyor, elli milyonlara çıkıyor, yetmiş milyonlara çıkıyor. Devam ediyor, altmış milyonlara bir miktar inişi olduğunu görüyoruz. yüz otuz beş yüz otuz sekiz milyonlara çıkıyor.
Görebiliyoruz. Son zamanda şurada çok ciddi bir azalma olmuş. Bunun nedeni de yine araştırılabilir. Tamamen örnek olarak anlatıyorum. Şöyle genel bir özet olarak toplayacak olursak hangi tip temettü hisselerinden kaçmalıyım, çıkmalıyım, uzak durmalıyım sorusunun cevabı bir. Zarar eden, iki. Riskli, üç. Geleceği olmayan, dört. Büyümeyen, beş. Hisse başına kar olarak büyümeyen, altı. Dağıtım oranı ısrarla düşükte kalan, yedi. Halka açıklığı çok olan, sekiz. Öz sermaye karlılığı artmayan, dokuz. Maddi duran varlığı çok çok düşük seviyelerde kalan veya arttırmayan şirketler olarak bunları sıralayabiliriz. Bu şirketlerden uzak durduğumuz sürece, bu tarz şirketlerden ve sektörlerden uzak durduğumuz sürece çok güzel temettü portföyleri oluşturabiliriz. Yine Ziraat Yatırım tarafından şunu göstermek istiyorum. Burada hisseleriniz bildiğiniz gibi inceleniyor ve sektörlere ayrılmış. Mesela holding sektörü, yatırım sektörü, çimento sektörü, aşağı geliyorum inşaat, demir çelik, yapı malzemeleri, dayanıklı tüketim gibi. Bunlardan hangileri on sene sonra artık bir işe yaramazlar, kullanılmazlar veya favoritesi düşer? Bunları görmeli ve yine on sene sonra bunlardan hangileri revaçta olur, hangileri çok popüler olur, hangilerine çok ihtiyacımız olur? Bunları belirleyerek de geleceğin temettü sektörlerini bulabilmeyi, geleceğin hisselerini bulabilmeyi ve geleceğin doğru temettü portföyünü oluşturmayı da sağlayabiliriz.
Midas'ı keşfetmek için kayıt işlemlerini tamamlamana gerek yok. Canlı veriye ulaşmak ve yatırımların potansiyelini görmek için telefon numaranı girmen yeterli. Şimdi bir Midaslı gibi sevdiğin şirketleri takip listene ekleyebilir, kayıt işlemlerini tamamladığında ise ücretsiz işlem hakkı kazanabilirsin.
On bir.
Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olarak ve beğeni butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Mutlaka kendiniz ve geleceğiniz için bir temettü portföyü oluşturmaya ufak miktarlarda olsa başlayın.